içinde yer alıyorlar. Hiç istememelerine rağmen e, ne bileyim bir Sırp, Hırvat, Müslüman birlikte yaşa- yaşarlarken bir anda e, düşman oluyorlar. O kardeş kardeşe büyüyenler birbirine karşı saflarda bulunmak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Bu süre içinde de e, benim <clears throat> kızımın başına gelen bazı şeyler var ki e, ben zaten onun peşinden sürekli geziyorum artık, yani ev kadını olmaktan birkaç bölüm sonra uzaklaşıyorum.
Kurtulacaksın.
Ama çok acılı şeyler var, hikayeler var.
Anlatması hiç kolay değil. Hiç kolay. O dönemi.
Seyretmesi de çok zor. İnanın biz oynarken de çok zorlanıyoruz. Bir de biz bu işe başlarken e, bayağı belgesel fotoğraflar ve videolar izledik ki e, ben üç, dört, e, biz dördüncü bölümü bitirdik.
Hı hı.
Yani bu dört bölümün bile çıkabileceğini düşünmüyordum. Böyle içimiz sızladı.
Ama Yasemin çekiyor değil mi?
Yasemin Türkmenli çekiyor.
Yasemin'ciğim. Yasemin iyidir, iyi yönetmendir. Yakalarsınız onu. Bir zaman kapsülü olsaydı Polat'ı biz şeye gönderseydik Bosna Savaşı'na. Hiç düşündün mü?
Ee, düşündük çünkü e, aslında dizi oradan başladı. Kurtlar Vadisi. Ee, Ali Can'dan e, e, oradan geldi.
Alican.
E, orada aslında bir dramın içerisinde e, henüz daha devlet olmamışken Kosova'dan, Bosna'dan değil ama Kosova'dan ve oralarda yaşanan bu durumların içerisinden gelmişti. E, o, ondan dolayı biz hep e, bir gün orayı da anlatalım istemiştik. E, Kurtlar Vadisi Irak, Filistin yapılırken orayı da anlatalım diye düşünmüştük ama e, biraz geçmiş konu olduğu için oraya gitmekte e, önce şu an için konuları, yani günlük konu, günümüzün konularını halledip eğer onlar biterse e, oraya da e, bir şeyler anlatmak isteriz.
Hı hı hı. Güncel konuları. Hı hı. Orayı da halledeceğiz.
Sadece Kosova değil, işte e, Azerbaycan için de aynı şey geçerli. Efendim e, Doğu Türkistan'daki e, Türkler için de aynı şey geçerli. Hani bunları anlatmak
Biz bir ara bayağı bir Polat Alemdar hani Dışişleri Bakanı olacak kıvamına, eğer dünyada bir sorun varsa gider, Madagaskar'daysa o sorun <laughs> gider Kurtlar Vadisi Madagaskar'ı çeker gelir diye düşünüyordum.
ama e, zaten şu andaki e, Türkiye'nin konumu da e, öyle bir durumda. E, yani Sayın Ahmet Davutoğlu'yu mesela izliyorum, bir gün yerinde durmuyor. E, ve e, her gün bir ülkede e, ve e, bir mücadelenin de peşine girilmiş e, görüyorum ben.
Hı hı.
E, takip ediyorum ve çok e, beğenerek dinliyorum kendisini. Ben e, bu anlamda bizim anlattıklarımızla ülkemizin gidişatı arasında örtüştüğüne de inanıyorum. E, biz Filistin, şey, Irak filmini işledik. Irak filminden sonrasındaki Irak değişimlerini hep beraber yaşadık. Filistin filmini yaptık. Ee, o kadar e, belki de engellendi, örtüldü, üstü kapandı falan ama buna rağmen yine de ses getirdi ki bugün Filistin e, tanınma durumları falan söz konusu e, ve bundan bir nebze de olsun, bir zerrecik de olsun pay çıkartabiliyorsam ben mutluluk hissediyorum.
Hı hı. Oluştu. Hı hı. Sanıyorum çıkartmışsın.
İlerisi için de evet,
Filistin, yani Kurtlar Vadisi Filistin'in zarar etmesinden e, son derece mutlu olmuşsun. Filmden nemalanıyor diyenler baksın görsün demişsin.
utansınlar dedim, evet.
Baksın. Yani demek ki
Şimdi böyle, o da çok e, enteresan bir şey. Yani e, ben bir iş yapıyorum. Şimdi e, bu yaptı, siz de bir iş yapıyorsunuz. Burada çalışan arkadaşların hepsi iş yapıyor aslında. Hı hı. Ama ben işimi yaparken ben başka bir şey de çekebilirim. Ama ben bu temaya yöneliyorum. Başka bir şey çekmiş olsam nemalanmış olmuyorum. Ama belki onda daha çok kazanabilirdim.
hı hı hı.
O yüzden diyorum ki ben istediğimi ve e, anlatmak istediğim benim derdim oradaki insanın da derdi. İnsanlık dramı var burada. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, inanıyorum ki on yıllar sonrasında bakıldığında bugüne e, bu filmi yapanlar kimlermiş diye merak edecek insanlar. Ya gerçekten o dönemde mi yapmışlar? Aa gerçekten mi diye inanmayan, şaşıran insanlar olacak.
Biraz geleceğe yatırım bu.
Efendim? Biraz gelecek için yani e, ama günümüzde bunu yapmak da bir cesaret ve şey ister.
Biraz geleceğe yatırım. E tabii yani gişeye değil de geleceğe yatırım yaparsan cesaret istiyor hakikaten.
Evet, bu çok önemli bir şey. Bunu herkes için e, istiyoruz aslında ama e, biz elimizden geleni yaptık. Ama e, şeyi hak etmiyorsunuz burada. E, bu tavrı hak etmiyorsunuz ama bunu da söylendi. Tabii ki eleştiri olacaktır. Ama makul eleştiri başımızın üstünde yeri var.
Eyvallah, mesela eleştirildiğin zaman kızıyor musun? Yani bazıları diyorsun ya ben mesela Kurtlar Vadisi'ni en çok eleştiren adamlardan bir tanesiyim ama hani bugüne kadar açıp da ya arkadaş niye böyle yaptın diyen kimse olmadı.
Hayır. Evet.
Tam tersine Bahadır'la çok iyi dostum, hani sizinle dostumuz.
Aha, evet, evet, evet. Yo, ben de öyle.
Orada eyvallah.
Ben sizi çok severek takip ederim.
Ama yani hani bu, bu da şeyin, ekibin eleştiriye açık olduğunu gösterir.
Tabii ki bizim ekip çok eleştiriyor. Yani yapamayacakları şeyler de yazılıyor mesela. Arabanın içerisinde neden ışık var? Şimdi arabanın içerisinde ışık olmadığı zaman göremezsin ki.
Beni nasıl görecek?
Yani gibi hani öyle şeyler de yazılabiliyor. Bunu sette konuşursunuz, geçer gider ama e, makul eleştiri muhakkak yapılması gerekenler için bizi yönlendirir. O güzel bir şey. Çok önemli bir şey bizim için.
Yapıcı eleştiriden bahsediyorum.
Ben yapıcı eleştiri yani e, kırıcı da olsa çok önemli değil. Ben onları da dikkate alırım. Nedenini araştırmaya çalışırım. Neden acaba? Hani ben başka bir yerde bir şey mi yaptım? Başka bir şey mi oldu? Ya da bu dizinin şurasına mı takıldı gibi, hani sizin için demiyorum, genel anlamda diyorum. Ee, sorarım ve bir şeyler daha öğrenmeye çalışırım. O da beni bir şeye teşvik eder. Ama e, gereksiz ve saçma. Mesela e, Türk Rambosu.
Niyet mi acaba burada? Yani niyetle ilgili bir şey mi bu? Neye niyet ettiğiyle ilgili.
Tabii ki neye niyet? Yani Türk Rambosu denildi ve e, ülkesinde Kurtlar Vadisi Irak filmini yaptığımız zaman e, biz orada Türk askerinin başına çuval geçirildiği hikayesini anlatıyoruz.
Hı hı.
Senin neyine be kardeş diye e, başlıklar atıldı. Senin neyine be adam, hani gittin de intikam aldın.
Hı hı.
Ya bunu inanmıyorum. Hiçbir sinema sektörünün e, olabileceği bir ülkede kendi ülkesinin e, yazarlarından birisi o ülkenin sadece kendi ülkesinde değil başka ülkelerde de seyredilebilen bir kahramanla yazabilecek bir kaleme inanmıyorum.
Hı hı.
Ama Türkiye'de bu oldu.
Rambo hakkında yazmadılar, senin hakkında yazdılar. O da ilginçmiş.
Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Anladım.
Yani <laughs> teşekkür ederim.
Çok iyi anladım. Çok çok iyi anladım. Peki o zaman madem eleştiri açı.
Çok güzel özetliyor değil mi?
Abi
Çok.
<laughs> Biz bir saat konuşuyoruz, o iki, iki cümleyle özetliyor.
Ama ben bir saat konuşuyorum, o yüzden özetlemek zorunda.
Da Soner uyudu burada.
peki kaç?
<laughs>
Yo.
Soner'e geleceğim ben. Soner'i uyutur muyum bir kere?
O beste yapıyor şu an.
Soner müthiş bir şekilde bizden e, şu anda özümüzü alacak ve buradan iki tane parça çıkacak, ben söylüyorum size. Adam böyle besleniyor.
Gerçekten öyle mi oluyor ya?
Din, dinliyor çünkü.
Hayır. Yani ama estağfurullah.
Teşekkür ederim. <laughs> Sen sağ ol.
Kısmen.
Ama çok samimi sordu İpek Hanım
Evet.
Evet.
şimdi. Ne
Evet.
Hayır.
diyebilirim?
Ha.
Ya öyle değil, olmaması lazım yani.
Ha, ha.
Daha üst bir şeyler bekliyorum ben.
Ya peki bir şey soracağım. Ee, Polat Alemdar e, bugüne kadar dizide kaç kişi öldü? Saydınız mı? Öldürdü.
Ee, yok saymadım ama çoktur.
Peki ne kadar olduğunu?
Ama çok kişi de e, e, yaratıldı yani karakter olarak.
Tabii canım ya, sürekli.
O mesela acayip bir şey. O çok karakter yaratıldı. Karakter yaratmak öldürmekten çok daha zordur.
Ya bir de karayı sardınız başımıza. Şimdi millet onun rengini soruyor. Kara mıdır, yeşil midir, <laughs> sarı mıdır, kırmızı mıdır, nedir diye.
Şimdilik kara.
Şimdilik kara ama ne olacak? Kankaya bağlayacaklar mı diye de bir soru var.
En sonu kara toprak bildiğimiz.
Oy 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 tamam. Bu kara sonunu merak ediyorsanız kara toprak. Evet, biz araştırdık Kurtlar Vadisi e, tarihinde kaç kişi öldürüldü? Başka araştırdık değil mi? Evet. Burada Laf Çok ekibinden e, sevgili Çiğdem'e ba- e, bağlanıyoruz. Haberini izleyelim.
Mümkün değil.
Şahitsin. Sözümü tuttum, öldürmedim.
Şahidim usta. Kendini öldürdü.
Öyle ya da böyle. Bu dizide tam dört bin iki yüz yetmiş bir kişi telef oldu.
Gün geçmiyor ki Türkiye'nin Puslu Vadisi'nde yeni bir ölüm meydana gelmesin. Tam sekiz yıl oldu Kurtlar Vadisi hayatımıza gireli ve sekiz yılda tam üç bin iki yüz yetmiş bir kişinin ölümüne şahit olduk bu dizide. İstatistikçiler Federasyonu Başkanı Hıdır Çokbilmiş de dizinin yeni bölümlerinde dört yüz dokuz kişinin daha ölmesini beklediklerini açıkladı. Ve bu açıklamayı yaparken...
Selamünaleyküm kardeş.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Canlı yayındayız şu an.
Bırak lan canlı yayını.
Yayından sonra sazan avlarsın. Buradan Polat Reis'e sesleniyorum. dört yüz dokuz yetmez, dört bin dokuz olsun. Mafyayı bitirdin. <clears throat> Yolsuzluklara el attın. Amerikalıların başına çuval geçirdin. Filistin sorununa el attın. Abi gözünü seveyim be. Şu bizim öğretmen hatalarına da bir el at. Eyvallah. Abi seninki kaç santimdi? Lüfer baba lüfer.
Ne diyelim, sonunu düşünmeyen kahraman olamaz.
Evet, biz bir yerde programımızın her tarafında öğretmen atamaları mevzusunu yerleştiriyoruz. İstatistiklere e, güvenmiyor musunuz efendim?
İstatistiklere güvenirim.
E, dört bin dokuz yüz rakamı size şey gelmedi mi? Sadece gelmedi.
E, belki ben orada bir kurşunla iki kişiyi vurdum. Nereden bileceğiz onu?
Canlı yayında ilk teklifimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir kurşun kaç kişiyi vurabilir vadide?
Ee, arka arkaya olursa ve önden
Prodüksiyon izin ne derse.
yani tek sıra dizerseniz kurşun gidebildiği kadar yani.
Polat'ın kurşunu gider, <laughs> durduramazsınız efendim.
Üç olur, dört olur.
Otoban kurşunu gibi geçer gider. Peki, gayet keyifli gidiyoruz. Mavi Kelebekler e, dizisine girdik ve bir dram anlatılıyor.
Hı hı.
E, bir yandan da e, eğer bu zaman kapsülü hikayem gerçekleşip de Bosna'ya gidilirse orada bir buluşma nasıl olur acaba?
Mavi Kelebeklerle Kurtlar Vadisi'ni buluşturuyoruz.
Kurtlar Vadisi.
Ben memnun olurum. İki karakter oynarım. İki diz, iki, iki dizi, iki prodüksiyon, iki tane maaş demek <laughs> benim için iyi olur.
Çok efektif baktın. Tebrik ediyorum.
Ben oyunculuğa böyle bakıyorum ama.
Ya böyle bakılması gerekiyor. Böyle bakılması. Çünkü zaman zaman
Gerçekten böyle bakıyorum.
Bizim ama e, marka olarak iyi olmaz yani. Kelebekler Vadisi pek uygun değil.
efendim biz buna yeterince bir gülelim kısa bir aradan sonra. <laughs> Burada
Abi sadece siz gülüyorsunuz şu makineye.
burada laf çok devam edecek kısa bir.
Yine zamansız espri yaptım.
Sanatın kalbi afişte atmaya devam ediyor. Festivallerden son gelişmeler, açılışlar, konserler ve özel haberler. Kısaca sanata dair her şey afişte. Nefise Karatay'ın sunumuyla Afiş hafta içi her gün on altı otuzda.
Ölmemiş değil mi Memati?
Ölmemiş usta.
Şahitsin. Sözümü tuttum, öldürmedim.
Şahidim usta. Kendini öldürdü.
Gönlün nerede olursa olsun, kalbin kimde durursa dursun, saygın yetmez mi bana? Sevgin içilmez mi kana kana? Gönlün nerede olursa olsun.